Selamünaleyküm arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere <clears throat> nasıl dwoz gibi, coffin gibi refleks atmanızı göstereceğim. Örnek vereyim arkadaşlar. Mesela şuraya sıkıyorsunuz. Direkt arkanıza refleks atıyor. Mesela dwoz atıyor, bak şöyle. Arkasına direkt. Ya da sağına sola işte. İşte bunu nasıl yaptığını göstereceğim arkadaşlar. Benim yaptığım gibi. Bu jiroskop meselesi arkadaşlar, bu gösterdiğim ama şöyle mesela sıkıyorsunuz, tamam mı? Direkt arkasına arkadaşlar. Onun nasıl yaptığını göstereceğim işte. Ee, bunun için arkadaşlar hassasiyet lazım. Hassasiyete giriyorsunuz, tamam mı? Aşağıya geliyorsunuz. Ateş etme animasyon, ateş etme animasyon hareketi, yani A D S ayarlarını gördüğünüz gibi benim gibi yapmam, yapmanız gerekiyor. Mesela üçüncü şahıs dürbünsüz diyelim. Bu mesela sıkıyorsunuz ya. Bakın dön, bunu döndürme şeyini diyor bak. Mesela şu hmm, lazer holografik üçüncü şahıs A D S ayarlarında o şunu diyor arkadaşlar. Mesela şöyle ateş ediyorsunuz. Şöyle A D S ile hareket ettirmesini diyor arkadaşlar. Öyle. Yani dwoz falan hepsinin A D S ayarları böyle. Bunu ben biliyordum zaten ama on-, onlardan kopya çekmedim. Ama örnek verdim yani onlara. Şöyle yani daha hızlı refleks atmanızı sağlıyor bunlar. Mesela lazer alalım, tamam mı? Sıkalım şuraya. Direkt arkamıza. Mesela şuraya. Direkt sağa. Yani böyle. Bunu siz bayağı, e, antrenman yapacaksınız. Mesela şuraya sıkıyorsunuz. Yanlış yaptım, bir dakika olmadı. Mesela şöyle sıkıyorsunuz. Direkt sola, yani bunu ayarlayacaksınız. Yani kaç derece, kaç derece döndürmeniz gerektiğini falan kendiniz ayarlayacaksınız. Bu kadardı arkadaşlar videomuz. Bu arada ben bu YouTube sayf-, YouTube'da yeniyim. Bana destek olmak için videomu beğenebilirsiniz. Kanala abone olabilirsiniz. Benim YouTube'a başlama amacım, bunun için de bir video çekeceğim yakınlarda. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bu videomuz buraya kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Biraz da sprey atalım.